Büyük soruşturmalar, yani suç örgütü yöneticiliği, suç örgütü kurmak, yönetmek, e, içinde rüşvet, yolsuzluk suçlamalar bu yönde. E, Gözaltı işlemi bugün gerçekleşti. Bundan sonra ne olacak? seksen yedi gözaltı var. Bu soruşturmaya ve bu operasyon dahilinde ilk etapta baktığınızda bir hukukçu olarak ne görüyorsunuz? Tabii ki de soruşturma daha da derinleşecek, iddianamesi hazırlanacak. Asıl kanıtlar o zaman belki kamuoyuyla paylaşılacak ama sizin şu an bu soruşturmadan ve operasyonlardan gördüğünüz nedir?
Şimdi Hamza Bey, iki noktaya dikkat çekmek istiyorum ben. Birincisi, bu tip soruşturmalarda nasıl bir uygulama yapılıyor onu bilmek gerekiyor. Çünkü bir takım iddialar var. İşte e, bu kişi veya oradaki e, bu örgüt kapsamında gözaltına alınanlar davet edilebilirler miydi filan. Buna benzer bir takım iddialar var. Şimdi birincisi şu husus, bu konuyla ilgili bir davet prosedürü hiçbir zaman uygulanmaz. Çünkü iddia organize suç ve terörle mücadele aldığı iddia edilen suçlar, bunun için gözaltı işlemleri uygulanır. Bu rutin bir uygulamadır. Kişiye özgü bir uygulama değildir. Bunu belirtmek istiyorum. İkinci durum da şu.
Suçun mahiyeti kapsamında bunun bu şekilde olduğunu ifade ediyorsunuz. Tekrar altını çizmiş olalım. Buyurun.
Suçun ma- mahiyeti ve genel uygulama bu şekilde.
Evet, genel uygulama.
Bir başka hakaret suçu veya adi bir suç olsaydı biz e, belki gözaltı durumunu e, konuşabilirdik. Niye gözaltı var, davet edilebilirlerdi şeklinde bir ifadeye katılabilirdik. Onun için bu bu şekildeki bir eleştiriye katılmadığımı belirtmek isterim. İkinci nokta da şu. E, savcılık, savcılığın duyduğu şüpheyle bizim gündelik hayatta bir olaydan şüphelenmemiz arasında bir takım farklar var. E, bu bilinmeden konuşuluyor. Sanki burada bir e, iddia, bu iddia yapılandırılmış bir iddiaymış gibi yansıtılıyor. Öyle değil. Yani bizim bir arkadaşımızın bir davranışından şüphe duymamızla kolluğun şüphe duyması arasında çok büyük bir fark var. Nasıl bir fark var? Onu izah etmek istiyorum. O da şöyle, bu konuyla ilgili bir ihbar geldiği zaman ve bu ihbar ciddiyse, şimdi ben mesela Hamza Bey sizi ihbar ediyorum. Diyorum ki Hamza Bey bir takım yolsuzlukta bulunuyor. E, ama sizin mal varlığınızda bir artış yok. Veya sizin harcamalarınızda da bir değişme yok. O zaman benim bu yaptığım ihbar çok ciddiye alınacak bir ihbar değil.
Evet.
Ama sizin mal varlığınızda artış veya harcamalarınızda bir değişiklik olunca bu sefer savcılık ha, bu ihbar ciddi olabilir diye araştırmaya başlıyor. Ama bu araştırma sadece e, cezai süreçle başlamıyor. Bir, birkaç ihbar üzerine başlayan esas ve bu, esas bu meselenin kökü olan bir idari soruşturma var. İdari soruşturmada bir takım bulgulara ulaşılıyor. Yani bir takım bizim e, usulsüzlük dediğimiz bazı hususlara ulaşılıyor. İhalelerde e, uyulması gereken bir takım yöntemlere uyulmadığı veya ihaleye alan kişilerin aynı kişiler olması gibi bir takım hususlar tespit ediliyor.
Hı hı.
Buraya kadar da aslında bir suç yok. Biliyorsunuz ihaleyle ilgili hatalı işlemlerin tamamı suç olmaz. Bir kısmı idare hukukuna aykırılık yaptırımıyla karşı karşıya kalır. Ama artık bu iş bir boyuta ulaşmışsa bu sefer suçu düşünebiliriz. İşte bundan sonra bu durum usulsüzlükten sonra bir takım bulgularla birleşince ortada bizim savcılığın duyduğu şüpheden bahsetmemiz mümkün olabilir. Biz buna makul şüphe diyoruz. Soruşturmayı başlatan e, makul şüphe diyoruz ve bu makul şüphe üzerine bu soruşturma başlıyor. Peki iddialar neler? İhaleye fesat karıştırma, irtikap, rüşvet gibi bir takım iddialar var. Ve bunların sadece bireysel bir suç olarak işlenmediği, bunun bir organizasyon içerisinde yapıldığı, devamlı, rutin bir biçimde yürütüldüğü ve bu organizasyonun da tırnak içerisinde bir çeteleşme, e, çeteleşmeyi doğurduğu şeklinde bir iddia var. Şimdi ortada bu iddialar varken yapılması gereken bunların üstünü örtmek olamaz. Bunların bir şekilde araştırılması lazım. E, burada olayın hukuki yönünü, yönünün siyasi yöne çekilerek bir malzeme haline getirildiği bir tabloyla karşı karşıyayız. Bir müddet sonra olayların iç yüzü netleştikten sonra e, bu konuyla ilgili e, siyaseten bu tip ifadelerde bulunanların ne diyeceğini birlikte göreceğiz. Çünkü soruşturma ilerledikçe ben burada bir kimseyi veya bir, bir grubu suçlu ilan etme adına konuşmuyorum. Ama bu iddialar ister istemez e, bir takım suçların işlendiği yönünde bir şüphe uyandırıyor ve bu şüphe, bu şüpheyi ortaya çıkaran unsur e, tırnak içerisinde resen araştırma neticesinde değil, bir birkaç ihbar ve bildirim üzerine ortaya çıkmış hususlar. Bu iki noktanın bilinerek hukuki zaviyeden bakılırsa meselenin daha sağlıklı yorumlanacağı kanaatindeyim.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı da sizin de işaret ettiğiniz bu durumu açıkladı. E, Cüneyd Bey, terör örgütüne yardım, yani o kent uzlaşısı adı altında P K K'ya yardımla ilişkin ikinci bir soruşturma var. Bu iki soruşturmanın operasyonunun aynı anda yapılması neden? Her iki soruşturmanın da e, daha sağlıklı ilerlemesi açısından mı oldu? Nasıl yorumlarsınız bunu?
E, diploma meselesi, bir gazetecinin bir gazetecinin gözaltına alınması meselesi, terör ve çıkar amaçlı suç örgütü meselesi birbirine e, yakın tarihlerde olduğu için bir kafa karışıklığı var.
Evet.
Hemen sorunuza döneyim. Niye iki suç birbiriyle, iki eylem birbiriyle bağlantılı biçimde görüldü? E, para transferleri noktası bu meselenin kesişim kümesi olabilir.
Hı hı.
E, yani bir e, finansman meselesi.
Yani birleşebilir belki dosyalar.
Ya birleşmeden daha ziyade bir finansman ağı çözülürken e, bu paranın transfer edildiği noktalarla kent uzlaşısında görev alan isimlerin e, uzlaşması ihtimali gündeme gelebilir.
Hı hı.
Bunların hepsi birer varsayım e, ama bu iki soruşturmanın aynı anda yürütülmesi e, zaten şunu gösteriyor. Bunların tamamı belediye unsurları veya belediyenin bir biçimde hem mali bütçe anlamında hem de siyasi anlamda e, kullanılması veya bir şekilde bir amaca hizmet etmesine dönük e, eylemlerin içerisinde suç oluştuğu, suç e, olarak değerlendirilen hususların olduğunu gösteriyor. Üç konuya şaibe düştü. Bu hukuken e, bu konudan tamamından beraat veya diplomanın iptalinin iptali gündeme gelse bile bir, Büyükşehir Belediyesi bütçesinin nerelere kullanıldığı konusunda bir şaibe var. Kurultay şaibeli, diploma şaibeli. Bu üç hususu da dikkat etmek isterim.
Hı hı. E, yakalanamayanlar ve henüz arananlar ve bazılarında firari olduğu iddia ediliyor Cüneyd Bey. Bu da aslında e, ne ifade eder? Yani bir bu tarz soruşturmalarda olur bunlar, suç örgütü soruşturmalarında. Ama buradan bir e, nasıl bir anlam çıkar? Bir dakikada bunu da söylemenizi rica ederim.
Ya buradan bir buradan buradan pek pek bir anlam yükleyemeyiz ama tabii kaçma, e, tutuklanma ihtimalini de arttıran bir husustur.
Evet.
E, özellikle kaçan kişilerin e, örgüt yapısı içerisinde nasıl bir yerde konumlandığını bilemiyoruz. Bir de dört günlük sürenin sonuna kadar kullanılması için bir neden olarak e, ortaya çıkabilir. Bu iki husus somut gerekçe.
Hmm. Ya da o gözaltıları da uzatmaya neden olabilir.
Onun dışında tabii tabii, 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 tabii.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyoruz.